Evet, herkese merhaba. Bugün güzel bir tweak'e bakacağız. Jailbreak'te olan cihazlarımıza güzel özellikler ekleyebiliyoruz. Şöyle cihazımızı aldım. Görüldüğü üzere denetim merkezimiz açık ve burada App Center diye bir kısım var. Eğer ekstra bir tweak yüklemediyseniz denetim merkezini açtığınızda burada 3. sayfaya geliyor. Burada daha önce açtığım uygulamalar gözüküyor. Buraya kendi kendine ekleniyor bunlar. Aslında burada arama yapma kısmı var. Buraya direkt tıklıyorsunuz. Uygulamanın ismini yazıyorsunuz. Ben buraya örnek olarak Apple Store uygulamasını arattım. Buradan mesela buna tıklıyorsunuz. Ardından ekrana şöyle bir pencere açılıyor. Buradan denetim merkezinden bakarsanız 4 adet sayfa açıldı. Şöyle kaydırdığımız zaman 3. sayfada Apple Store uygulaması var. Ve burada da tekrardan açtığımız diğer uygulamalar var. Şu anda açık olan uygulama parlak bir şekilde gözüküyor. Buradan üst üste uygulamalar açmanız cihazınızı birazcık yoracaktır. Bu yüzden RAM'i daha yüksek olan cihazlarda bu tweak daha güzel çalışacaktır. Onu söyleyebiliriz. Bu burada bu şekilde kalıyor. Herhangi bir uygulama açabilirsiniz. Mesela şuradan bir uygulama açalım. Burada ekranınızda bir uygulama açıkken şöyle aşağıdan kaydırdığınız zaman pencere bu şekilde geliyor ve buradan istediğiniz işlemi yapabiliyorsunuz. Ve bu burada bu şekilde kalıyor. İstediğiniz gibi üst üste böyle açabiliyorsunuz. Gayet güzel bir şey. Hatta buradan daha güzel bir şey yapabiliyorsunuz. Şu anda görüldüğü üzere Apple Store uygulaması açık bir şekilde duruyor. Buradan mesela ayarları tıklarsak ayarları da açıyor ve şuradan bakarsanız 5 tane pencere oldu. Bu şekilde böyle gezinebiliyorsunuz ve direkt olarak işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Mesela buradan ayarları açtıktan sonra bunu kaldırırsanız burada zaten uygulama çalıştığı için böyle bir yazı yazıyor. Ayarlar haliyle böyle üst üste açılmıyor ve bu şekilde oluyor. Tweak'in ayarlarına bakacak olursak burada Tweak'i aktif edebilmeniz için bir kısım var. Ekrana gelen pencereyi büyütüp küçültmek için bir ayar var. Daha iyi görmeniz için az önceki gibi açalım. Şöyle ayarları açıyorum. Böyle bu şekilde pencereyi büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ayarlarını yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir olay. Mesela telefonumuzu yan çevirelim. Bakalım nasıl olacak. Denetim merkezimizi açıyorum ve kaydırdığım zaman burada App Center'ın ana kısmı gayet güzel bir şekilde duruyor. Diğer uygulamalara gelecek olursak böyle tam sayfa açılmıyor. Yarım yamalak açılıyor ve düzgün olmuyor. Haliyle telefonunuzu dik tutmanız gerekiyor şöyle. Ve burada denetim merkezine eklediğiniz uygulamaları kolay bir şekilde böyle üstüne tıklayarak kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Şöyle mesela birkaç tane açalım. Evet, gördüğünüz üzere birçok pencere ekledim ve gayet güzel bir şekilde hepsine bakabiliyorsunuz. Ve bir uygulamada işinizi yaparken direkt olarak böyle ekrana getirmeniz kolay oluyor ve işlemlerinizi kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Peki bu tweak'i nereden yükleyebiliriz diyecek olabilirsiniz. Cihazınızdan Cydia'yı açtığınız zaman birçok repoda bulunuyor zaten. Hack Your iPhone reposundan da indirebilirsiniz. Ben burada farklı bir repodan indirdim. Onun haricinde eğer ücretli olarak satın almak istiyorsanız ücretli tweakleri ücretsiz yükleyebileceğiniz bir <laughs> tweak var. Onu yükleyebilirsiniz. O şekilde Big Boss reposundan direkt 1,5 dolar ücret ödemeden indirebilirsiniz. Burada da resimlerine bakacak olursak gayet güzel bir şekilde göstermiş. Benim az önce gösterdiğim şeyleri de aynı şekilde burada ekran resimleriyle birlikte göstermiş. Bu şekilde dediğim gibi istediğiniz uygulamaları Kendinize göre ayarlarsınız. Kendinize göre ekleyebilirsiniz. Bu arada ücretli tweakleri ücretsiz indirebileceğiniz tweak'in ismi cismi de bu şekilde. Bunu da kolay bir şekilde cihazınıza kurabilirsiniz. Aynı zamanda Cydia'ya ek özellikler ekliyor. Evet, bu bölümde bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. İsteklerinizi, önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Sosyal hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada ekranda gördüğünüz linklere tıklayarak farklı videolarımı izleyebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz kanalımın resmine tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın.